Değerli deniz severler, sistemi içindeki bilgi ve görselleriyle amatör denizcilerin Alanya, İstanbul arasındaki dijital rehberi olan Coast Guide T R, Türkiye kıyılarının farklı noktalarından çıkışla oluşturduğu rota önerilerine Marmaris Yeşilova Körfezi bölümüyle devam ediyor. Bir hafta içinde toplam doksan iki deniz milini dümen suyumuzda bırakıp on iki farklı mevkide denize gireceğiz, konaklayacağız ve ardından Marmaris'e döneceğiz. Turumuzun ilk gününde teknemizin hazırlıkları bittikten sonra onu Marmaris'e bağlı bir marinadan saat on beşten sonra teslim alıyoruz. Teslim işlemleri, tekneyi tanıma ve ikmal yapmamız da zaman almakta. Bu ikmallerin başında en önemlisi yiyecek içecek stoğumuzu yapmamız. Yiyecek içecek alımını turumuzun planlamasına göre yapmakta fayda var. Teknemizin buzdolaplarını gereksiz doldurmamak, aldıklarımızı bayatlatmamak, bozmamak çok önemli. Tekne buzdolapları genelde soğuk havayı kaçırmama esasına göre üretilmiş kapağı üstte olan dolaplardır. Onu malzemeyi aldıktan sonra tekrar düzenlemeye gerek kalmayacak şekilde doldurmanızı tavsiye ederiz. Bilesiniz ki buzdolabına gereksiz koyduğunuz her ürün fazladan enerji tüketmenize neden olacaktır. Bu sebeple rotanızı sitemiz Coast Guide nokta T R üzerinden kontrol ederken ikmal yapılacak yerleri bilerek alımınızı yapmanızı öneririz. Son olarak tekneye gelmeden takip ettiğiniz seyir haftası meteoroloji tahminlerini seyre çıkmadan da kontrol edip palamarı çözüyoruz artık. İyi seyirler efendim. İlk günümüz ve limandan geç çıktık. Bu sebeple altı buçuk mil mesafedeki Kumlubük'e gidiyoruz. İlk gecemizi orada geçireceğiz. Yelkenle gideceksek bu kolay yolda dikkat etmemiz gerekenler de var. Marmaris iç limandan çıkarken Boğaz'da rüzgarın hangi yönden, hangi şiddette eseceği pek belli olmaz. İçmeler Ağzı ile Kargataşı Adası arasında özellikle akşam üzeri ani sağanaklar olur. Dikkatli olmakta fayda var. Geniş Kumlubük'ünde demir atılacak, kalınacak farklı noktalar bulunmakta.
Demir yerimizi mevcut rüzgar durumuna göre belirleyeceğiz. İstersek kıyılarında çam ağaçları olan güneydeki iki güzel koya kıçtan kara olabiliriz. İstersek kuzeybatıdaki yüksek tepenin altındaki kum zeminde alargada kalabiliriz. Sitemizde tüm ayrıntıları bulabilirsiniz. Artık en sıcak havalarda bile bunalmayacağımız geniş bir koydayız. Yüksek tepelerinden kumsala kadar farklı güzellikte turistik tesisler bulunmakta burada. Bir buçuk kilometre uzunluğundaki boydan boya plajını sabah sporunuz için tercih edebilirsiniz. Demirimizi aldık. on iki mil mesafedeki Arap Adası'na gidiyoruz. Kadırga burnunu bordoladıktan sonra sancak tarafımızda yüksek dağlar, altımızda derin denizler. Rotamızı kıyı şeridine yaklaşmadan gerçekleştirmekte yarar var. Genelde dağlardan gelen rüzgarlar zaman zaman sert sağanaklarla armamıza yüklenebilirler. Bu kıyı şeridindeki koylar uzaktan pek seçilmez. Arazi yapısı kamuflaj oluşturur. Arap Adası da onlardan biridir. Burada gece kalmayacağımız için demirimizi koy ortasındaki kum zemine atıyoruz ve çok iyi kontrol ediyoruz. Çünkü bulunduğumuz koyun üstündeki yardan zaman zaman rüzgarlar kaçak yapabilir. Kıyıda Taşlıca köyünün çobanlarına ve balıkçılarına rastlayabilirsiniz. Denizin bu kadar temiz olduğu yer sayısı azdır, bilesiniz. Güzelim, tadını çıkartalım. Denize doyamadık. Devamını gece konaklayacağımız Bozukkale koyuna sakladık. on millik yolumuz var. Artık günün ikinci yarısında olduğumuz için daha da dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle Kızılada Gökçeburnu arasında rüzgarlı bir günse çok ama çok dikkatli. Ana kara adalar arasından geçip tam başka bir rüzgar rejimine, dalga rejimine geçtik derken Bozukkale koyu ağzını açmış bizi bekliyor. Çıplak tepelerle çevrili Bozukkale koyunda gece kalınacak, konaklayacak birçok mevki var. Demirde kalmak istersek koyun sonundaki alan uygun. Burada genelde gece çıkan ve yarlardan baca gibi esecek rüzgara dikkat ederek demir atıyoruz.
Kıçtan kara olursak batıdan koltuk almakta fayda var. Bunun dışında arzu ederseniz ahşap iskeleli, tonozlu, farklı koy restoranları da bağlanabileceğimiz yerler. Tabii Bozukkale'ye gelip de tarihi kalesini görmeden olmaz. Özellikle akşam üzeri gün batımında. Kale ile ilgili tüm detaylı bilgileri sitemizin tarihi yerler sayfasında bulabilirsiniz. Sabah kahvaltımızı yaptık ve Avara. Haftalık turumuzun üçüncü günü. Yeşilova Körfezi Ada Boğazı'na gidiyoruz. on iki buçuk millik bir yol. En az üç farklı rüzgar rejiminin etkisi altında kalarak seyrimizi tamamlayacağız. Burunlar, adalar, yüksek tepeler farklı yönlerden, farklı şiddetlerde rüzgarın oluşmasında etkili. Bu genelde böyle. Ada Boğazı'na kuzeyden girersek harika bir doğal görüntüyle koya merhaba diyeceğiz. Ama sığ olan bu mevkide derinlikleri anlık, dikkatli kontrol etmek gerekiyor. Yavaş, dikkatli, tedirgin olmadan. Ada Boğazı tercih edilen bir mevki ve genelde çok yoğun. Bu sebeple her iki adadan bağlanarak kıçtan kara olabiliriz. Ortada derinlikler fazla olduğu için alarga ihtimali yok denecek kadar az. Sığ olan yerlerde demir atarsanız bot trafiğinden rahatsız olabilirsiniz. Koltuk halatlarınızda tüm önlemleri almanızı tavsiye edeceğimiz bir mevki. Ayrıntıları sitemizde bulmanız mümkün. Müthiş bir deniz, harika görüntü ve en sıcak günlerde bile bunaltmayan havası ile meşhur Ada Boğazı. Doya doya yaşadığımız Ada Boğazı'ndan sabah demirimizi alıp iki mil yakınımızdaki Bozburun'a gidiyoruz. Dördüncü gündeyiz. Belki ikmal yapmamız da gerekebilir. Farklı bir doğa içinde iki deniz milini dümen suyumuzda bırakıp Bozburun'a geliyoruz. Akşamı başka bir koyda geçireceğimiz için burada Alarga'da kalacağız.
Limanın hemen önündeki alana demir atıyoruz. Demirdeki teknelere, muhtemel geleceklere, liman mendireği dışında kıçtan kara olmuş guletlerin demir uzantılarına dikkat ediyoruz. Botumuzla liman içine gelip karaya çıkıyoruz. Küçük şirin dükkanları, restoranları, konaklama tesisleri iç içe. Bu arada Bozburun farklı noktalarından farklı görüntü ve renkleriyle size hoş geldiniz diyor. Uzun sahil şeridinde yürüyüşümüzü yaptıktan sonra alışverişimizi tamamlayıp teknemize dönüyoruz. Demirimizi çamur zeminden koparıp seyre başlıyoruz. Gece konaklayacağımız Söğüt Limanı'na gidiyoruz. altı mil yolumuz var. Yolumuz üzerinde deniz trafiği oldukça yoğun. Adaların arasından, yanından geçerek Söğüt Limanı'na varıyoruz. Geniş Söğüt Limanı'nda kalınacak mevki fazla ama o anki ve gece esecek rüzgara göre kalacağımız yeri belirlememiz gerekiyor. Bu konuda sitemiz detaylarıyla hizmetinizde. Söğüt son yıllarda yapılaşma açısından da hızla büyümekte. Koyun tüm alanları yavaş yavaş dolmaya başladı bile. Şirin küçük rıhtımı, özenle inşa edilmiş yapıları ve meşhur balıkçıları. Deniz mahsullerinin en lezzetlilerini Söğüt köyünde bulabilirsiniz. Farklı lokantaları var. Yanaşmak isterseniz korunaklı iskelelerde elektrik bağlantısı yapabilir, su tanklarınızı doldurabilirsiniz. Hobi atölyeleri, güzel yürüyüş yolları ve emsalsiz gün batımı görüntüleriyle Söğüt. Turumuzun beşinci günündeyiz. İlk olarak Söğüt Limanı'nın geniş ağzının batısında bulunan adalara dümen tutuyoruz. Üç mil sonra Değirmen Ada, Sulu Ada ve Taşlıca Adası'nın bulunduğu mevkiye geliyoruz. Derin denizlerin ortasındaki adalardan Değirmen Ada demir atacağımız yer. En iyi demir yeri olan Değirmen Ada içindeki korunaklı koy genelde kalabalık olur. Yer bulursak orada, yoksa hemen yanındaki Sulu Ada kıyılarındaki kum zemine çapamızı atabiliriz.
Değirmen ada, Sulu Ada arasındaki sığlığa çok dikkat ediyoruz. Denizin renklerini, doğanın güzelliğini açıktaki adalarda yaşamak. Doyana kadar yüzeceğimiz muhteşem bir yerdeyiz. Demirimizi aldık, artık Marmaris'e doğru dönüşe geçiyoruz. Akşam konaklayacağımız Serçe Limanı'na gidiyoruz. on dört millik bir yolu dümen suyumuzda bırakacağız. Pruvamız dönüş yolunu gösterdiği için gelişimizde mevkilere göre hatırlatmalarda bulunduğumuz hususlar dönüşümüzde de geçerli. Bir farkla. Özellikle öğleden itibaren etkili olan rüzgarlar daha da kolayımıza seyir yaptıracak bize. Dar Serçe Limanı ağzından girdikten sonra demir atılacak mevki size kalmış. Farklı demir alanları var. Sancak tarafımızda karşılıklı kıçtan kara olunan ve sonunda bir tesis bulunan alan daha sıkışık. İskele tarafımızdaki koy sonundaki plaj alanı ve yakınları daha sakin. Buralarda mutlaka uzun demirle kıçtan kara ve çok sağlam bağlanmamız gerekiyor. Bu koy zaman zaman geceleri tüm alanlarında yüksek tepelerden inen sıkı sağanaklarla sürprizlere açıktır, bilesiniz. Demir uyarılarımız ve dar koy ağzından çıkarılan tarihi batıklarla ilgili bilgileri sitemizde bulabilirsiniz. Demirli bulunduğumuz alan serin ve temiz denizi ile en tercih edilen mevkidir. Altıncı güne merhaba dedik. Tekneyi teslim aldığımız Marmaris'e biraz daha yaklaşalım bugün. Planımızda iki güzel koy var. İlkinde günü, diğerinde geceyi yaşayacağız, konaklayacağız. Önce on üç mil mesafedeki Gebekse koyuna gidiyoruz. Kıyı şeridi ile aramıza mesafe koyarak Olası gelebilecek sağanaklara karşı tedbirli ilerliyoruz. Gebekse koyunu uzaktan gözle bulmamız neredeyse imkansız. O derece gizlenmiş. İnce, uzun ve de korunaklı Gebekse koyunda her yer demir alanı. Koy sonundaki plaj önleri sakin günlerde alargada kalmak için mükemmel bir yer. Ama Marmaris tarafından kalkan günlük tur teknelerinin yoğun olarak demir atıp kaldıkları bir mevki. Sakinlik, güzel denizin tadını çıkaralım derseniz ortalarda istediğiniz kıyıdan kıçtan kara olun deriz. Kıyıda tarihi ve koyun adını aldığı kilise, küçük kum plaj, arkada açık denizler. Koltuklarımızı aldık, demirimizi topladık, gece konaklayacağımız hemen yanımızdaki çiftlik koyuna geçiyoruz. Geniş koyun demirde kalınacak güvenli alanları var. Demiri iyi tutan alanlar kıyıya yakındır. Koyun batısında restoranların ahşap iskeleleri bulunur. Elektrik alabilir, suyunuzu takviye edebilirsiniz. Kıyıdan içerideki bölge besicilerin alanıdır. Özellikle et çeşitleri taze ve lezzetlidir. Şansınız varsa mehtaplı bir akşama denk geldiyseniz görüntünün, gecenin tadı bir başkadır. Gece genelde tepelerden koya inen rüzgar sizi korkutmasın. Koyun özelliğidir. Yarın denize çıktığınızda bu esintiyi çok arayabilirsiniz. Sabah bahçelerin, ormanın içinden tatlı bir meyille Bayırköy'üne giden yol üzerinde dilediğiniz yere kadar yürüyüş yapabilirsiniz. Yedinci ve son günümüz. Akşam olmadan limana girmemiz gerekiyor. Bu sebeple günü Marmaris'e yakın bir koyda geçireceğiz. on mil mesafedeki Yıldız Adası'na gidiyoruz. Bölgenin yoğun deniz trafiği içinde Yeşil Marmaris'e yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Koy ortaları oldukça derin. Demirimizi rüzgarı, diğer tekneleri de göz önüne alarak kıyıya yakın atıyoruz. Tertemiz bir deniz, zeytin ağaçları, çam ağaçları ve kıyıda palmiyeler.
Uzaktan Marmaris sahil şeridi ve limana giriş çıkış yapan tekneleri görüyor, son ana kadar denizin tadını çıkarıyoruz. Artık son kez demir alma zamanı geldi ve Marmaris içinde tekneyi teslim aldığımız mevkiye gidiyoruz. İçinde yaşadığımız ve bize dünya mirası olan tertemiz denizlerin öyle kalması için atıklarımızı verip yakıt tanklarını tamamlayıp bağlanıyoruz. Sabah teknemizi teslim edip ayrılacağız bu güzel yerlerden. Yaşadıklarınız belleklerde kalacak bir başka tura kadar. Farklı bir körfezde ya da bu körfezin farklı bir turunda buluşmak üzere. Hoşça kalın, denizsiz kalmayın efendim.